Abi heriflerin picklere bak, biz ne yapacağız? Dodge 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 dodge. Ne diyorsunuz? Elimde var ya fena bir pick var biliyor musun? Ya elimde öyle bir pick var ki. Ne diyorsunuz? Elimdeki pick'e? Ha? <laughs> Ne? <laughs> Aa, Sylas nasıl ananın lan oğlum, sanki ben Sylas'ı alsam ne olacak yani, anladın mı? Ben de üzülüyorum ya. Aa, Sylas'ı nasıl almayız moruk ya? Bence Cho'Gath çok güzel pick ya. Baby sag me the best. Nine is condition dish. Nine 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 is condition dish. Biraz tripsel bir pick oldu ya benimki bu arada. Ben bu arada abi EW fuller bakarım dalgama. Ya diyorum ki chat, daha lose almak istemiyorum, onu söyleyeyim size. Doran Ring alayım ya, Malphite falan ya. Bence invade atmazlar. Yalnız bu skin de hani güzel bir skin değil mi chat? Centilmen Cho'Gath. Şimdi adamı yiyeceğim yapacağım diyebilirsem. Nam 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 nam. Abi görüntü ayarlar eskiden böyle değildi. Renkliydi, bozulmuş. Evet olabilir, format attım ya. Bence yine de güzeldi ya. Bu Master'dan düşme yayını olmaz inşallah. 2 lose'a görüşürüz diyoruz. Lose streak alırsak ayarlarda. <laughs> Kimse şuraya bakmıyor. Evet, giderse anla ki der, bakarız dalgamıza. <laughs> Abi profesyonel oyuncuların ayarlarını görebileceğim bir site var mı? Söyle ne göster. <laughs> Ulan ilkinde ne yarılmıştım ona. 20 LP, 150 LP'den bir tane win almadan 50'ye düştüm. Tamam hadi try artık. Main hesaptayım. Oy gel gel babuş gel. Gel gel babuş. Oy gel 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 gel. Gel bir tane daha şöyle. Bunu chase'lerim yalnız, onu ben söyleyeyim yani. Böyle XP'lerini ben alsam o alamasa o da okey. Tamam, flash'ı yok Malphite'ın. Güzel. İnce ince bir. Bana atsın ya Q'larını. Ha, minyona vuramadım. Bir potta biz içelim. Öyle mis. Biraz daha bir last hit gideyim.
First blood. An ally has been slain.
Tamam, adam base atacak.
You have slain an enemy. You have been slain.
Ben okey, ben şimdi TP falan da atmayacağım ya. Fine though. Ya aslında güzel değil de. <laughs> Yani TP'm duracak o kadar. Aslında hiçbir şey yapmasam o da okey olabilirdi. Adam 5 CS. That's fine though. Ama adamın anasını nasıl mi farkındasınız değil mi? Gel top'a gel. Come top. No full. Ya şu an bu adam free kill benim gözümde. Tamam artık geçti burası. Ya aslında var ya. Tam biraz daha böyle bir sakin kalayım chatim. Benim de flash'ım yok ya. Ben de kolay ölürüm şu an. Bunu söyleyeyim yani size. Ya şu an bu adamın ölmesi lazım.
Ben canımı dolduracağım ama o dolduramayacak. Öyle de bir şey var. Bir pot daha açacağım. Bir de benim hala TP'm var. Aynen. Ha tam öldü öldü.
An ally has been slain.
Salak dönmese kaçacak daha.
You have slain an enemy.
Tamam sen al farmları Kha'Zix. Kill'i ben aldım. Hay bacıya vursam ne olur acaba? Udyr'i nerede bilmiyorum. Demolition var mı? Var. Bir de çıtırdan plate'imi ben bir koysam şuradan benim işim biter. Wave'e hiç dokunmayı düşünmüyorum chat. Direkt çıkacağım. Gene tutacağım ya TP'mi. Hala tutmaya devam edeceğim. Devam böyle. Bak Malphite gelecek. Malphite gelecek, gelecek, gelecek. Çocuğun çocuğusun. İyi ölmedin. Tamam özür dilerim. Şaka yaptım kanka. Ama Malphite ulti. Ama bayağı ping dedim adamı chat. Hani şimdi yalan da yok yani. Ona ölüyorsan zaten ol git yani oyundan. Şimdi bir wave atayım bakayım. Demolish. Aa, Malphite'da ulti falan da yok ya. Ne oluyor lan? Hemen şöyle base atıp Aegis'imi mi çeksem ya? TP'li de tık geldim mi inceden? Hadi oğlum. Pyke, Pyke. Bir TP'mi de koydum. Bir tane de pink ward çıtırdan. Şimdi bir roam'da ben yapabilirim birazdan middle'a. Malphite'ın SS'lerine sürekli dikkat etmem lazım chat. Sürekli ama. Dikkat ettiğim sürece sıkıntı yok. Bir tane daha koysaydım be sana be oğlum. Dikkatli olmam da bence şu an fayda var chat'im. Çünkü ne Udyr'i görüyoruz ne Yasuo'yu görüyoruz. Muhtemelen adamlar Herald yapıyor. Belki şunu bir flash atıp çalmayı denesem mi ya? Yok, denemeyelim. Yok yok, hiç gerek yok. O yüzden biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Şurada bir böyle bir ince bir freeze deneyeceğim. Tamam, malın base'ini de bozduk. Tamam, flash'ı yok. Şimdi ben de buraya bir reset almak istiyorum. Nom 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 nom. Adam muhtemelen TP ile geri gelecek. Aynen, o yüzden hızlı bir push yapmayı denedim. Girdi kulenin altına, temiz.
An enemy has been slain.
Hani Cho'Gath'ım da benim pistir ha. Böyle tak. Tak. Udyr mi geldi? Ne oldu oğlum? Udyr mi geldi? Çocuğu söyle. Nerede Udyr abin? Udyr abin geldi değil mi senin o? Udyr abin nerede? Udyr. İdris abin. Udyr %100 burada. Benim ölmem lazım yani şu an. Ya ölmesem de böyle bir... Ay ölmedik. Udyr salağı botta. Ya. Salağın TP'si yok. Şöyle al oğlum bunu ağzına. Ben birazdan bence bu adamı keserim chatim. Ne diyorsunuz? Tavuk da ayık ha. Fark ettiniz mi siz onu?
Aa, manam kalmadı ultiye, gördünüz mü? Böyle bir anda böyle flash'ı atıp böyle elinden şöyle kart diye bir kapsaydım o pezevengi. Peki şurada pusmadık mı? Ha, NT'ydi bence. Ulan şöyle dur hadi be oğlum Uğur. Gözüktün mü lan? Ulan adam gelip şöyle şurada base atsa böyle bir ısırsam seni çocuğu. Aha hadi bakayım çitim. Ah be. NT. Ben kaçıyorum abi. İtemim de bitti. Cenabetiz ya. <laughs> Cenabet Gaming. Aa, ya daha kötüsü olsaydı Soraka ulti atsaydı. Oy ne güzel intledi. İyi oynayan Pyke ve Bard görmedim hayatımda ya. İyi oynayan Pyke ve Bard gören var mı ya? Gidip şu kuleden bir demolish memolish çeksek. Ya. Bir demolish'inden. Bak. Hadi Kha'Zix. Bunla. Aha. Of ne dojladım be. Ananı o Yasuo'nun o Q'yu attığım alan Kha'Zix. Aa ölmedi. Helal. O Yasuo'nun o Q'yu attığım o ince bilek hareketi. Şöyle kocaman bir çarla yapmam bunu. Ya ne kadar büyük bir oyuncu olduğumun farkında mısınız YouTube'um? Hani bir like'ınızı da alırım. Uyandırayım yani sizi. Yani şu bak hep ağlıyorsunuz abi, yok yeter Aatrox'unu, Gnar'ını. Bak siz istediniz biz yaptık yani. Çok at dediniz, çok at. Geçen bir arkadaş Kyle demiş, Kyle da gelecek. Rahat olun yani. Abi beğeni bir abone ama. Abi bir Qiyana oynar mısın? Çok merak ediyorum Qiyana'nı. Ya benim Qiyana da efsanedir, onu söyleyeyim size. Hiç adama vurmayacağım ya direkt. Ya bence ben Udyr mudir gelse de ben ölmem. Bir de bu Udyr daha deminki şeyden sonra bir daha gelmeyecek. Hadi be. Bizimkiler oyunun bu arada da o hareketle.
Your team has destroyed a turret.
Berbatsınız. Ben de öleceğim herhalde.
What's the point of diving like this? Ya abi kaç oldu abi? Niye bunu ya? Gitme koydumun botuna lan. Aa, ki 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 ki. Ya zor lan bana sigara yaktır. Aa, çakmam nerede lan? 10 saniyeye bu adamın ultisi de gelir. Aa, salağın ultiye bak. Rahatsız lan bu enayi. Aha evet öyle. Evet aynen öyle bebeğim. Aa, oğlum zıpla. Baron yok tabi. Başkın daha bu killleri karşı takım alsaydı baron çıkmış olurdu misal. Anladın mı? Vur abi şuna, gel abi gel dive gel dive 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 dive. Babuş bir tane böyle hook muk bir şey yap be. Buradan bize bir cacık çıkmayacak. Ben bir şöyle yürürken midden bir ulti siteyi daha alayım da tamamlayayım hani ulti şeyini. Bekle ben bir şu botu bir farmlayayım ya. Biraz böyle bir bekleyeyim de hemen kendimi botta göstermeyeyim. Belki adamlar der belki Cho'Gath buradadır. Tamam şimdi kaçın. Kaçtığından emin oldum takımın. Çocuğu olmaları lazım ölmeleri için. O yüzden ölecekler, ben gideyim. <laughs> Bunların arkasında bebek bakıcı gibi durmazsan ölür bunlar. Ben biliyorum çünkü. Kanka bana botu pingliyorsun da bana şeyin sözünü verebilir misin? Ya kardeşim biz ölmeyeceğiz. Vereceksen gideyim yani. Öldü güzel. Bana yardım et lan. Malphite ulti attı mı? Hadi hadi. Tamam güzel. Aha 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 aha. Aa Tristana. Oğlum ben daha size nasıl Q'lar atayım ki? Bizim bot lane'in o leşliğinin farkında mısınız? Tristana ne kadar ama büyük bir ezik ya. Vallahi üzüldüm. Gel gel. Syndra buraya oynayalım. Yapacak bir şey yok abi. Aha aha. Hadi neredesin lan Syndra? Syndra neredesin lan? Oğlum o QA ne? Çocuğu. Oğlum oynasana, flash'ın falan var ya. Abi flash'ın falan da vardı. Niye hiçbir şirini? Oğlum şuna buna oyna vardı lan. Pyke buna bak, Pyke Pyke. Abi vallahi yani. Don't go for Varus. We won that if he did. <laughs> Tristana diyor ki Kha'Zix diyor sakın Varus'a gitme diyor. Gidersen kazanırız oyunu diyor. <laughs> <laughs> Ya abi görüyorsunuz yani ben şimdi böyle carry'lerim varken benim. Ben çok at oynuyorum yani. Ha böyle olmasa ben Jax alsam kesin carry'ler iyi olur. Bu sefer ben sıçarım. Anladın mı bizim mevzuyu? Hani benim hayattaki şansım da bu. Biliyorum. Dayanın. Ölmeden durabilir misiniz ölmeden? Ulan şöyle arkadan çıkıp böyle bir Varus'a şöyle bir Q, Syndra böyle bir yanlışlıkla QE falan kanka. Aha. Hadi lan oğlum oyna. Tamam çık. Buradan bizim ölmeden çıkmamız bile bir mucize moruk. Bizim Allah buradan ölmeden bile çıkmamız bir mucize ya. Aha. Aha bir daha kaldırdım Yasuo'yu. Oğlum ölüyorum lan, ne oluyor lan? Tak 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 tak, aferin aferin koçum. Ben şöyle arkadan Q takılayım, dur bakayım. İki tane Q atacak manam olacak şunları da alınca. Bir hani inceden inceden. Tristan'a zıpla lan oğlum. Gel buraya oynayalım. Ne yapayım şimdi Hextech Drake'se. Yat oğlum aşağı. Helal. Aha aha. Dayanından geldim. Aha. Koy. Aa, Lavuk'ta Shield Bow varmış. Ben de öldü sandım biliyor musun adamı? Oğlum bu şey ulti atacak. Ha, kaldırdım götü. Aha. Çok iyisiniz. Ben iyiyim şaka, siz iyi değilsiniz. Panky inisiyatifi aldı yine. Aman Allah'ım. Tecrübeli genç yetenek. Muazzam bir flash Q. Aman Allah'ım. Sıfır, zero hesitate by Panky. Hiç tereddüt etmedi. Direkt yapıştırdı. Barzo Şarlar dedim mi akla gelen bir tek oyuncu belki de. Bir tane Q atınca benim abartma seviyesi. <laughs> Resmen 5 tane Malphite ultisi attı bir fight'ta. Ama takım değerlendiremedi. Yetenek tamam da genç ters, kafanda saç kalmamış. <laughs> Old talent. <laughs> Bir anda o flash Q'dan sonra patlayan BJK forması gelmedi mi gözünüzün önünüze chatim? Hadi şuna hazırlanalım. Hadi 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 abi. Parayı da harcayamadık. Aha aha hadi lan hadi lan.
Hadi geçmiş olsun. Oraya jeton. Panky. Man sakın iyi hareket. Abi bir kere iyi hareket oldu mu? Hemen hemen geri verelim onu ki adamlar bir de tam böyle soul alacağımız zaman yapalım bir de onu 10 numara olsun. Tamam pak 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 sen hiçbir şey yaramazsın kanka, çalmayı falan deneme o yüzden. Bize böyle Yasuo gelmez. Mümkünatı yok. Bize gelir mi lan böyle Yasuo? Bize her kritik fight'ta altına sıçan Syndra'a gelir. Buna bez getireceksin. Böyle kritik yer geldi mi Syndra'a direkt böyle sıçmam lazım, sıçmam lazım oluyor, sıçıyor adam. Bakayım. Kaç vuruyor? 1400 vuruyor. Hadi bakayım. CC yemezsem aldım bunu. Ananı var ya, lavuk bir anda silence attı bana, gidiyordu. Aha Varus'a baktım. Hadi oğlum. Oğlum beni ama beni böyle bırakacak mısınız burada? Tamam çıkın. Soraka bir anda silence'ı bir koydu, altıma sıçtım. <clears throat> Soraka var ya nasıl 1v9 atıyor oyuna. Siz onu ayıkmadınız. Fena sub diff var şu an oyunda. Abi bak adamlarda Malphite var. Öyle hani ileri çıkmayın. Bak Malphite'a attım şeyi ama. Yine lavuk ölmedi. Aa, bu adam da beni vurdu, söyleyeyim ben size.
An enemy has been slain.
Ki oynayamaz mıyız? Bir hook. Var mı lan hook? Baron bizde ama sanki adamlardaymış gibi. Fight'ı kötü oynadım ama ben bence fight'ı kötü oynadım. Ama şimdi Kha'Zix'imiz botta, tamam mı? Aha. Helal lan çocuğu. Kha'Zix'imiz botta, hani hiç gerek yok bizim böyle fight, yani şuralara gelmemize gerek yok. Heriflerde Malphite, Udyr, Yasuo var. Hani fight'a bizim ihtiyacımız yok orada çünkü Kha'Zix'imiz yok. Aa çok iyi, gel bitir gel bitir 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 bitir. Gel. Bitti. Şimdi şurada güzel bir Varus'a bir flash Q atarsam biz bu oyunu bitiririz. Aha. Wave yok ki, bitmeyecek. Gel Drake'e gel ya. Boş. Can şurada aslında beklemek lazım biliyor musun? Gel gel, baba kolu verdi gel. Baba kolu verdi bak, şuraya biri gelecek. Abi tamam gidin işte Drake'e, biz duralım burada Pike'yle ya da dur. Let me, let me, let me, let me, let me, let me. Kıha. Ya da ne let me'si? Kes.
Aa, Soraka nereden geldi lan? Al Drake al, al Drake al. Bir de şuna ben bir CC stun'ı atayım. Hadi be. Aha. Biter mi? Gel bakayım. Sen aynen, sen onunla oyna. Biter biter o. Bir haftadır First Win Day bonusunu almıyordum Char'da, size öyle söyleyeyim. Bitecek mi? Emin değilim yani. Kha'Zix hak etti ya. In the end. Yeah. GG guys. Oh var ya, bayağıdır win almıyordum. Bak bir haftadır. Eskiden şey vardı ya, ilk maçı kazanınca böyle fazladan IP verir. Günün ilk galibiyet şeyi. Bir haftadır almıyorum onu. Vallahi bir haftadır almıyorum. Bu yayın işte 4 saat gider abi, yalan yok yani. Three Trick Pony abim bir anda Cho'Gath pick'ini nasıl bize koydum ama. Bak tık tık nasıl koydum. Oğlum Zahit Baba off stream challenger oldu adam, siz ne anlatıyorsunuz? Baksana şuna. Zahit Baba bastonla böyle gelip e-sporcuları şey yapıyor oğlum.